Cihan'la ev dönürsen bu konakta kalmana izin ver. Oo, damat bey de gelmiş. Çünkü senden nefret ediyorum, ailenden nefret ediyorum. Sanki biz sana çok bayılıyoruz da. Hayır, gök taksiyle gideceğim. Nasıl gideceğim? Çantam burada mı? Paran nerede? Neler ödeyeceksin? Adamların duvar kağıdı gibi kapıda. Öderler herhalde. Ben Bekir, yanınıza şaşmışım ya. Aa Bekir, hatırladım. Sağ ol. Nasılsın? İyi misin? Nasıl bey. iyiyim. İyi hadi açabilir misin? Kusura bakmayın hanım. Paydos ettim. Paydos ettim diyor. Zorla çalıştıracak mıyım adamı? Ne olmuş abi? Ali oteldeymiş. Hangi otelde? Toronto Palace'ta. Ne bu? Ne bu canım? Ne bu? Elma değil, armut değil. Ne bu? Ya, aa. Bırak, bırak, bırak. Ben de çok seviyorum Şer. Sen... Ben ne? De... Yani sen daha... Annemi tabii ki annemi çok seviyorum evet. <laughs> Biz tehdit etmiyoruz. Biz bizi <laughs> satana beleş kefen veriyoruz. Bana dokunamazsınız. Ben Kanada vatandaş. Ya böyle şeyler söyleyip de bizi korkutma şimdi. Gerek yok. Ne yapıyorsun? Öldürecekti kendini. Deli. Abi polis. Ha? Seninle evlenmeyeceğim. A few moments later. Evlen benimle.